Güzel bir şey yap böyle.
Ya, Yazmıyor.
Ghetto meto bir şey yap.
Yazmayı.
Ghetto Insider.
Sen Almanca at, ben Batça atacağım.
Nerede kanka?
Boyuna da yap. Yüzme yapıyor. Sanki Meksikalıyım.
Dur dostum.
Böyle yapacaksın Aynen aynen, yapsana onu bana.
Gözyaşı damlası şuraya.
Ne var?
Gözyaşı damlası yapsana hadi.
Tamam. Dur bir ben şunu yazayım.
Zaman kazanmak için bir takım şeyler yapıyorsun sen değil mi şu an?
Hey dostum.
Dur dostum.
You will see man.
Hey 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 hey, bir dakika hey.
You will see man. Adama çok olan birisi var.
Bat, seni konuşturmaman lazım.
Olmuyor, yazmıyor, çıldırmak üzere.
Ya Bat gibi rapçi olmaz olsun. Bir laf söyleyemedin ya.
Ya evet ha. Takır takır konuşması lazım.
Adam burada takır tukur söylüyor.
Abi ben sap patates edeceğim bunu.
Sen
Serin gitsin. Dur,
Murat bile daha fazla şey söyler ya.
Terliyim abi makyaj da.
Bak jinekomastisi de çıkmış zaten.
Tut şimdi dayı.
Ben mi? Ben de yok oğlum.
Akşamdan yazıya geliyor ya.
Sen görürsün dostum birazdan.
Görürsün sen şimdi.
Yazmıyor, kendimi asacağım.
Ya boş ver o zaman. Boş ver kanka, boş ver.
Yeni edit geldi.
Neyse.
Hey man. Hey man, you will see.
Oğuz Murat'ı şaha kaldırdı.
This is Dr. Dre's cousin, McRae Pharaoh in the house.
Oh yeah.
You will see.
Sen sallıyorsun, ben de sallıyorum o zaman.
Kardeşim sen sallama.
Gel dostum.
Sen sallama çayısın çünkü.
Dur dur.
Sen kendini fincan mı sandın? Ferhat.
Düdük.
Aa.
Hey, yeah. Hey sen kel, çekil oradan sarı.
Arkadaş
kendisi rapçi sandı ya dostum. Hey, you will see that I come in the flight and you want to kiss him on the right. Sen de küçük sincapsın. Sincapsan sincapını bil.
Ben değilim sincap. Sen koca yürekli bir teneke. İçinde ne yatıyor bilmiyorum ama bu vücudunun altında bebek.
Aynen, aynen doğru diyorsun. Büyük kalıplıyım. Küçük kalıplı olabilirdim. Ona bir fikrim yok desem yalan olur. Ama sen baksana bir boyuna, boyundan öteri. Seni üzerinde öterim.
It's got the first and the port is the bay. Kızdırma küçük enişteyi o da hey. Anladım da anladım da Ferhat. 3 D Ferhat bu de on the brain.
Doğru diyorsun. Sen çok yemişsin çikolataları, mikolataları. Ben oysa gittiğim memleketten çoktan gideli olalı.
Biraz dar pantolonlar giy de kuru bacaklarını görelim, kuru bacak.
Karşımda dikildim böyle kabadayı gibi. Tak o küpeni, gizli saklama deli deli küpeni.
Ben de.
Küpem seni ilgilendirmez ama sana göre bulurum bir illaki çengelli küpe.
Hadi otur marka.
Kaç oradan bana gel.
Ha geldi elma.
Geldin sarı tişörtünle attın laf. Seni uyarıyorum. Yapma sakın bize gaf.
Arkadaşım bana Bak sen kendini ne sandın? Seni kim süt içiren, ben seni pişiren. Ne oldu dostum?
Ben her zaman kendimdim, en azından bu var. Oynamaya hakkım yok hayatımda kumar. Beni sert bilirler ama bir de şu var. Beni bilen bir ben, bir de Murat.
Dostum güzeldi ya, hoşuma gitti ama seni ezeceğim birazdan. Sen hiç merak etme dostum. Ezmeme müsaade ediyor musun?
Evet, düşünmene müsaade ediyorum pislik.
Çok sağ ol, düşünmüyorum Kardeşim.
Düşün.
Bana bak, sen boyun yarım metre olsa bile, sincaptan küçük olsan bile seni alırım götürürüm. Yer altından ine ine.
Wow. Ey dostum, ey dostum baksana bana. Al şu doldur bidonu. Sen her zaman oldun Murat Kurobacak'ın piyonu.
Bence biz de rap yapalım ya.
Evet hadi gelin biz de rap yapalım.
Hadi.
Aa, eşarpları
Sana fal bakacağım, gel. Gel sana fal bakayım hayatım.
Yey, Ortalık kızıştıralım önce.
burada. Çok güzel yeşil gözlü bir erkek görüyorum hayatım.
Hadi rap yapıyoruz. Aynur. Okuduğun kitaplarla yap bakalım bana bir rap yapabilir misin?
Hayır, İlayda'ya diyorum.
Gel.
Salak.
Nazar etme ne olur, çalış senin de olur tatlı kız.
Ben çalışmam bana gelir. Devamı yok işte ya, kalıyor böyle.
Mesafe, mesafe.
Neyse.
Mesafe.
Şimdi bak bize bunu birazcık açar mısın? Nasıl mesela?
Mesela şimdi...
Gizem'in burada yakın olduğu birisi var mı, bir erkek arkadaş mı arkadaş?
Yok, ben genel anlamda zaten diyorum. O da zaten biliyor, fazla detay girmek istemiyorum. Ona sözüm var çünkü. O zaten biliyor. Genel anlamda zaten diyorum. Bak diyorum ben bir için sıkıntı değil. Seninle konuşabiliriz, seninle konuşabiliriz. Hiç şey yok. Ama o zaten biliyor biraz.
Mesela sarılmasın.
Mesafeli. Ya tabii ki abi sarılsın, sarılmasın tabii ya. Niye sarılıyor?
Sarılsın.
Ya niye sarılıyor abi?
Ben de katılıyorum bu arada. Ne olursa olsun.
Mesela atıyorum, şimdi doğum günüm var. Sarılırsa eyvallah.
Özel günler.
Aynen ama şimdi böyle gelip de şey falan filan
Kanka, sevgilisi olan kızın, tamam mı? Erkeğin de davranışı çok önemli. Sarılma, etme, Gereksiz gereksiz samimiyete hiç gerek yok.
Tabii, aynısı bana da geçerli. Aynı zaten tabii bana da geçerli.
Aynen.
Şimdi Berke ile Dilara mesela kankiler sarılıyorlar falan. Ona karşısın yani.
Berke ile Dilara.
Benim öz kardeşim gibi Dilara.
Ben mesela öyle şey karşıyım.
Karşısın.
Ben de öyleyim mesela.
Ben karşıyım. İki. Bir sorunuz varsa.
Bence çok, ben biri okeyim.
Öyle bir şey... Okey misiniz arkadaşlar?
Ben okeyim.
Herkes zaten okey.
Tamam, okey. Bir de beni önemse ya daha doğrusu.
Bu katı bir kural değil ama.
Ya da, aynen bu katı daha doğrusu.
İlgisizlik.
Aynen ilgisizliği biraz hani ilgi artsın.
İlgi artsın. Sana karşı ilgiden hoşlanıyorsun.
İlgi artsın.
Neden?
Neden?
Yani her gün geçtikçe yükselsin sana.
Tabii tabii. İlla ki ama ister istemez natürel böyle şey bence. Ben mesela atıyorum, bugün yeni başladık mesela tanışma yoluna mesela diyelim. 2 hafta sonra daha da değişik olacak aramız. Bir ay sonra daha da değişik olacak. Bu normal bir şey arkadaşlar.
Kesinlikle ben yaşadığımı biliyorum.
Değil mi? Bu arkadaş uyuyor. Haklı mıyım?
Bir dakika kızlar lütfen.
Ben de ilgiden besleniyorum.
Güzel bir şey abi. Erkekler hoşlanıyor. Kim diyor erkekler hoşlanmadığından bundan?
Yok, çok ilgiden hoşlanmayabiliriz. Abartı.
Ya abi ben abartılı ben demiyorum. Ben zaten Yani aynen abartı ne olur?
dozunda.
24 saat seni arar.
Abi göstermesi gerekiyor.
24 saat aynen Aynen böyle
Tabii, tabii. ilginin sende olduğunun belli olması lazım.
Aynen arada bir güzel bakış, bir sarılma. Güzelsin bir gün ne bileyim, hoş konuştun falan filan.
Şimdi mesela sana bir soru soracağım.
Buyur kardeşim.
Yanlış anlamazsan beni.
Tabii.
Böyle Gizem'le sizin şimdi aranızda güzel bir başlangıç oldu.
Aynen.
Ve Gizem'in sana herkesin içinde böyle şevhetli şevhetli bazı davranışları oluyor.
O ne demek şehvet ne demek?
Yani tutkulu.
Tutku ne demek?
Nasıl anlatılır ki şimdi?
Şehvet.
Ben var kelime de ben söylemek istemiyorum.
Yani evet o biraz şey olur.
Yo söylenecek bir şey var da ben yorum katmak istemiyorum şu an.
Bir dakika, çok önemli bir şey sordu şu an.
Ya, aşkım söyleme o an bak.
Ve kaçırdım.
Uyduruyorlar onlar da uyduruyordu.
bak, benle ilgili çok güzel bir şey dedi.
Uyumsuz da oldu.
Ya çok önemli bir şey sordu. Of.
Yani çok kadınsılığını göstererek mesela sana geliyor ya işte.
Ha cilveli mi cilveli mi diyorsun?
Aynen böyle cilveli cilveli.
Demek olay mı diyorsun? Onu bilerek yaptık onu diyorsan. Demek o bilerek yaptık.
Onlar seni rahatsız ediyor mu herkesin içinde olması falan?
Ya şimdi böyle bir şey var. Deminki olay rahatsız etmedi. Çünkü onu bilinçli yaptık böyle oyun amaçlı. Ha dışarı çıkarız, bir yemek yeriz, bana böyle yaparsa derim. Gizemciğim derim, güzel kızsın, anladık. Bunu herkes de biliyor ama...
Birazcık dozunu ayarla.
Aynen ona. Ben demiyorum şimdi bana gelsin de böyle üstüne bir halıyı serpelim böyle gelsin böyle ama otursun sucuk gibi. Öyle de değil yani.
Sucuk gibi.
Yani öyle de değil. Sucuk gibi. Anlıyor musun demek istediğimi? Haklı mıyım?
Haklısın Murat.
Evet,
Haklı mıyım? Sana diyorum kardeşim. Haklı mıyım? Eyvallah. Şimdi 3. Şu gece hayatını konuşmam lazım aslında.
Oo, sıkıntı gece hayatı. Çok çok doğru bir yere bence şey yaptı.
Gece hayat.
Var mıymış gece hayatı?
Tam onu bilmiyorum ama seviyor gezmeyi tozmayı. Ben de severim bu arada. Yani.
Bence kesin vardır gece hayatı.
Bence de vardır.
Mutlaka vardır.
Şimdi gece hayatı ne demek?
Kız kıza gece seni aradı. Ferhat gece 12-1. Ben gece kulübüne gidiyorum kız arkadaşlarımla.
Bozar.
Bozar.
Aynısı beni de bozar ama. Ben bunu ama o
Sen istemediğin bir şeyi sen de yapmazsın.
Asla.
Ne oldu?